İngilizce Özel Ders Atölyesi'nden merhaba. Neden biz? Dilerseniz örnek derslerimize katılırsınız. Öğretinceye kadar uğraşırız. Ödev verir, takip ederiz. Eğitim sorunlarınızı dinleriz, çözüm ararız. Sizi her gün arar, telefonda beş dakika İngilizce konuşuruz. Eğer ödev yapmayan ve derslere devam etmeyen bir öğrenciyseniz size faydalı olamayacağımızı mutlaka söyleriz. Çünkü biz reklamını iyi yapanlardan çok, işini iyi yapmaya özen göstererek başarı kazanma amacında olanlardanız. İngilizce Özel Ders Atölyesi, firmaların kendi yerlerinde grup ve birebir İngilizce eğitimi verir. Birebir dersler ile ilgili özel eğitim alanı vardır. Ataşehir ve Şişli'de kendi dersliğinde dört kişilik sınıflarda eğitim verir. Bulunmaktan en çok keyif aldığınız yer eğitim için en uygun yerdir. Eğitim adına birlikte yoruluruz ama sıkılmayız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.